Merhaba arkadaşlar, merhabalar, ben Ammar. Evet arkadaşlar, yine Ammar dünyasında Suspects oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce gördüğünüz gibi arkadaşlar kubalarımız çoğaldı. Kuba kasmaya yine devam ediyoruz ve e, kuba kasmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bugün yeni, yeni bir modda oynayacağız arkadaşlar. Bu moda herkes öldürebilir modu arkadaşlar. iki katil sekiz misafir ama misafirler de kesebiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada da bir şey söylemek istiyorum. Bir duyuru, bir duyuru, bir duyuru söylemek istiyorum arkadaşlar. Artık maalesef Clash of Clans oynamayacağız arkadaşlar. Çünkü hiç izlenilmiyor arkadaşlar. Boş boşuna çekip duruyorum. Like'lar çok az geliyor arkadaşlar. İzlemeler çok acayip düşük arkadaşlar. Yani hiç izlenilmiyor, hiç beğenilmiyor. Ben de artık çekmemeye karar verdim. Boş boşuna çekmeyeceğim artık. Clash of Clans'ı bıraktım arkadaşlar. Ama e, son olarak son olarak dün bir video yayınladım Clash of Clans ile alakalı oyun güncellemesiyle. En azından son videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hatta hatta e, şey artık diğer oyunları bırakıp Suspects oyununa oyununa dikkat etmemi söyleyen arkadaşlarımız biri oldu. Onlara da teşekkür ederiz. Bir arkadaşımız, ona teşekkür ediyoruz, fikrini falan söyledi. Ona da teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, ve söylediğim gibi artık ço- çoğunlukla Suspects oynayacağız. Bir de birazcık Minecraft oynayacağız ve bu kadar arkadaşlar. Şimdi hazırsanız herkes öldürebilir moduna giriyoruz.
Nasılsınız? Tam başlıyor. Başlıyor. Katilim arkadaşlar, katilim. Herkes öldürebilir modunda katilim. Ka- ya herkes öldürebilir. Ne? Ulan ben katil değilmiş, yanlışlıkla söyledim. Bıçak geldi, ben burada yine oynuyorum. Lan katil değil. Katil değilim. Katil katil olduğumu söyledim, mikrofona çıktı arkadaşlar. Şimdi beni herkes kovalıyor. Herkes beni kovalıyor ve misafirlerim bıçağı daha hızlı geliyor. Gittikleri kestim. Ha, herkes benim katil olduğumu duydu, mikrofona çıktı. Ben de size katil olduğumu söyleyince e, benim olduğumu anladılar. Ve onların ve misafirlerin bıçağı daha hızlı geliyor bu arada. Daha hızlı geliyor onların. Beni kovalıyor. Bıçağım gel.
Lan kesildim. Ya buldular ya.
Evet arkadaşlar, az önce gördüğünüz gibi arkadaşlar katil çıktık. Ama yanlışlıkla mikrofon açık kalmış arkadaşlar. Herkes beni duydu ve beni kestiler. Ben kesmeye çalıştım ama o daha önce basıp beni kesti arkadaşlar. Ve hazırsanız bir daha giriyoruz. Katil çıkmıştım. Zaten çok arada bir fark yok. Çünkü misafirler de kesebiliyor.
Evet arkadaşlar, misafir çıktık ama çok fark etmez, misafirler de kesiyor. Misafir çıktık lan. Konuşma. Biri konuşmayacakmış diyor. Konuşmaz. Tamam arkadaşlar, görevlerimizi yapalım. Bir tanesi bize, bize hava atıyordu, onu keseceğim. Evet arkadaşlar, az önce chatte bana hava atıyorlardı. Bana hava atanların hepsini keseceğim. Yaraya mı, yaraya mı verelim? Yaraya mı verelim? Kime verelim? Tabii zaten kestim demeyeceksin Yara. Kestim, kestim demeyeceksin. Ya ben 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 Yaraya verdim. Ben Yaraya verdim. Ben Yaraya verdim. Yaraya attık. Umarım o katil. Evet arkadaşlar, katil mi? Yanlış ya, misafirmiş. Neyse, Yara bana hava atıyor. Onu dağıtmış olduk arkadaşlar. Chat'te bana hava atanların hepsini keseceğim. Oli'yi de keseceğim arkadaşlar. Çok boş konuşuyor. Tabii sizin size ses gelmiyor. Kesilmiş. Kim kesti? Tamam hadi çalın. Arkadaşlar Arkadaşlar oralarda Oli vardı. Durun. Oli olduğunu söylemiyorum arkadaşlar ama yukarı çıkarken Oli'yi gördüm. Sonra da Dona'yı gördüm. Üçüncü katta mı? Bilmiyorum yani, ben tam Oli Oli üçüncü kat olduğunu söylüyor arkadaşlar. Oli üçüncü kat olduğunu. Ya ben ben tam Oli demiyorum. Ben tam Oli demiyorum ama Oli yukarı çıkıyordu. Oli'ye mi vereyim? Tamam arkadaşlar, ben geçiyorum. Lan ben değilim, ne oluyor? Neyin havasını yaşıyor? Aa neden Bets neden neden Betsy'ye verdin? Tamam arkadaşlar, bu görevi burada yapalım. Çok basit bir görev. Ya boşuna kesmeyin, boşuna kesmeyin kimseyi. Ben hala kimseyi kesmedim. Bıçağım tertemiz. Bakalım buraya.
Kaç kişi kalmış arkadaşlar, ona bakacağım kitaptan. Arkadaşlar altı kişi kalmış. O Louis mi? Louis mi? Louis mi gördüm? Louis gördüm. Ama şimdi dinleyin dinleyin. Louis atıp Louis değilse yenileceğiz bu arada. Louis atıp Louis, Louis değilse yenileceğiz. Ama bu arada katil, bir katil kesilmediyse, aralarından bir katil kesilmediyse ama başka çaremiz yok, bence Louis'e gidelim. Uzi mi? Arkadaşlar Oli, Oli, Louis diyor, Louis de Fazi diyor. Ya boş verin ya, zaten zaten Louis değilse ve bir katil kesilmediyse yenildik. Ne sana kim veriyor? Bir saattir ben konuşuyorum. Louis bana neden veriyorsunuz diyor soruyor. Tamam tamam. Doğru, katil olsun. Bu ne ya? Aa, o zaman arkadaşlar yenilmedik. Çünkü o zaman katillerin aralarından biri kesilmiş. O zaman katil iki kişi keserse kazanacak. Birbirimizi kesmemiz gerek yoksa yoksa şansımızı deneyip bakmamız gerek. Belki bir görürsük katili keserim. Şansımı deneyeceğim. Birbirinizi, birbirinizi kesmeyin. Birbirinizi kesmeyin, tamam mı? Birbirinizi kesmeyin. Sakın kesmeyin. Üçümüz takım olalım. Tamam mı? Ben mi? Bana neden güvenmiyorsunuz? Ulan ilgilileri ben kestim sanki. Arkadaşlar bana güvenmiyorlarmış. Benimle takım olmak istemiyorlarmış ve beni bırakıp gittiler. Evet arkadaşlar, ilgililer açıldı. Bıçağım da açıldı. Birini keseceğim, bana güvenmiyorlarmış demek. O zaman gel sizi keseyim. Başta şu anahtarı bulalım arkadaşlar. Nerede? Tamam, aşağıdaymış. Ama bana güvenmiyorsunuz demek. O zaman tam sizin yaptığınız gibi yapalım. Bana güvenmiyorsunuz, o zaman ben de sizi keseyim. Evet arkadaşlar, şunu da koyduk mu arkadaşlar? Ne oldu? Ne oldu, yenildik mi? Aa, kazandık. Oli'ymiş. Oli'ymiş. Helal kestiniz. Kim Oli'yi kesti? Arkadaşlar kim Oli'yi kesti? Durun bir bakalım kim Oli'yi kesmiş. Kim Oli'yi kesti? Kim Oli'yi kesti? Hangi adam? Adam diyorsunuz da hangi adam? Kim Oli'yi kesti? Fuzi mi? Helal Fazi. Fuzi kesmiş.
Evet arkadaşlar, yine güzel bir suspects videosuydu arkadaşlar. Herkes öldürebilir modunda oynadık arkadaşlar. İki sefer oynadık. Birinde katil çıkıp hemen bizi kestiler. Katil olduğumu anladılar. İkinci sefer de misafir çıktık arkadaşlar. Ama misafir de kesebiliyor. Evet, çok eğlen eğlenceliydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hep yeni suspect videolar indirip yeni modlarda oynamamı istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Sizin like'larınız sayesinde suspect oynamaya devam edeceğiz. Mesela arkadaşlar like gelmedi, onu bıraktık. Suspects'i de bırakmamamız için like atın arkadaşlar. Görüşürüz.